Meher sakin ol. Şu anda panik yapacak bir şey yok.
Kötü bir şey çıkacak diye çok korkuyorum. Yani Pram'a çok iyi bakılıyor.
Haklısın. Lütfen endişelenme. Pram'a kan testi yapıp neyi olup olmadığına bir bakacağız.
Kan testi?
Evet, bunu yapmalıyız.
Doktor, bir şey rica edeceğim. Şimdi Pram kan testini soracak. Lütfen ona bir şey belli etmeyin. Onun buna üzülmesini istemiyorum.
Tabii ki, merak etme.
Çok çalışıyorsun Vinay, farkındayım. Hafta sonu bizim evdeki törene de katılmadın. Bir şey mi oldu? İyi görünmüyorsun. Söyle bana.
Hiç iyi değilim efendim. Geçen hafta küçük kızımda kötü bir hastalık tespit edildi ve bir tedavisi olmadığı söylendi. Ameliyat olması gerekiyor. Efendim gerçekten ne yapacağımı hiç bilmiyorum.
Başka hastaneye gittiniz mi? Tarkaş, sonuçları merkezdeki hastaneye götür.
Efendim. Tabii.
Bir de Hindistan'ın en iyi cerrahı baksın. Endişelenme Vinay. Yarın yeni bir umuttur. Güçlü ol. Tamam mı?
Teşekkürler.
Çocuk iyi olacak Tarkaş.
Tabii ki.
Düşünüyorum da aynı durumda Pram olsa acaba ben ne yapardım?
Meher anne, neden kan veriyoruz?
Pram canım, kan bağışında bulunuyoruz tatlım. Yani yardım için. Umarım bir şeyin yoktur oğlum. Yoksa ben ne yaparım?
Meher anne, kan alınırken korkma, sadece Tanrı'ya dua et.
Hayır, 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 hayır. Oh, çok korkuyorum. Üzgünüm, üzgünüm. İğneden biraz korkuyorum. Benden kan almayın.
Aa, Meher anne merak etme, ben senin yanındayım. Korkmana gerek yok. Eğer istersen birlikte Tanrı'ya dua edelim. Kan alınırken şunu de. Acımasın Tanrım, acımasın Tanrım. Yani eğer böyle dersen hemen biter, tamam.
Tamam Pramcığım.
Acımasın Tanrım, acımasın Tanrım, acımasın Tanrım, acımasın Tanrım.
Acımasın Tanrım. Acımasın Tanrım. Acımasın Tanrım.
Aa! Acımasın Tanrım, acımasın Tanrım, acımasın Tanrım, acımasın Tanrım,
Acımasın Tanrım. Acımasın Tanrım. Acımasın Tanrım. Acımasın Tanrım.
acımasın Tanrım, acımasın Tanrım, acımasın Tanrım.
Acımasın Tanrım. Acımasın Tanrım.
Bu kadar.
Bak, birlikte Tanrı'ya dua ettik ve canımız hiç acımadı. Meher anne, hadi eve gidelim o zaman. Tamam.
Gidip uçurtma uçuralım.
Evet.
Meher.
Evet doktor.
Meher, örnek için Pram'ı test odasına göndermemiz gerekiyor.
Ama doktor, Pram bunun nedenini soracak.
Bunu sanmıyorum çünkü çocuklar için özel tasarlandı. Yani orada tuvaletini yaptığında örnek otomatik olarak alınacak.
Vay canına, bu harika. Aa, teşekkür ederim. Pram tatlım. Hadi git ve tuvaletini yap. Doktorla önemli bir şey konuşmam gerek, tamam mı?
Tamam.
Doktor, sonuçlar ne zaman çıkar?
Akşam 5'te.
Şimdi herkes beni dikkatlice dinlesin. Hepiniz tüm eski kıyafetlerinizi çıkarın. Onları bağışlıyoruz. Hadi canım, hızlı ol. Ah. Hadi bunları herkese ver. Aa, dur dur. Bekle, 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 bekle. Sen neden veriyorsun? Zaten birkaç parça kıyafetin var. Fazla kıyafetin yok. <laughs> Ailesinin durumu kötüyken bile kıyafet bağışlıyor. Evet, herkes beni dinlesin. Bu kıyafetleri mutfak eşyaları almak için değiştirirseniz o zaman bunları vermem. Anladınız mı?
Cito? Ne oldu? Ne? Cito? Ne oldu? Ha? Söyle bana. Seni annem mi üzdü? Ha? Söyle bana kraliçem, ha?
Kraliçe değilim. Ben bir dilenciyim. <laughs> Annem bütün herkesin önünde bana hakaret etti. Her zamanki gibi. Ben ailene hiçbir şey getirmedim. Annem beni buraya eli boş gönderdi. Ve kocam şu anda para kazanamıyor bile.
Bu çok fazla. Bugün bunların hepsine son vereceğim. Annemle konuşacağım.
Beni dinle. <laughs> Aman Tanrım. <laughs> Şimdi ne olacak?
Muhtar Kulvan Kaur Dilon.
Dilan!
Dilan!
Vay canına! Bu şekilde slogan atmaya ve bağırmaya devam edin ki bütün insanlar benim evimden çıktığınızı bilsinler.
Muhtar Kulvan Kaur Dilon.
Dilan!
Dilan!
Muhtar Kulvan Kaur Dilon.
Dilan!
Dilan!
Durun!
Para?
Alın, bu sizin.
Telefon?
Şunu söyleyin. Cito Dilon.
Dilan!
Dilan! Dilan!
Dilan!
Sen ne yaptığını zannediyorsun? Aklını mı kaçırdın? Telefonunu niye verdin?
Neden? Sadece sen mi yapabilirsin? Sence benim bağış yapacak durumum yok mu? Evet Pemi.
Babaanne, bak Bitu amcanın telefonu yanında. Senin telefonun yok.
Ne? Sizi zavallı sefiller, aptallar, bekleyin.
Anne.
Muhtar Kulvan Kaur Dilan, yakala onları.
Uçurtma uçuracağım.
Oh, yavaş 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 koşmayı bırak. Nereye gidiyorsun bakayım?
Hala, uçurtma uçuracağım.
Pram canım, sen uçurtmaları seviyor musun?
Evet Halin hala, ben uçurtmaları her şeyden çok seviyorum.
Tamam canım. Sırf sen çok seviyorsun diye terasta uçurtma uçurabilmen için bir sürü düzenlemeler yaptım. Görmek ister misin?
Evet Harlin hala.
Ah, biliyor musun tatlım, sana çok daha büyük bir uçurtma aldım. Hem bu elindekinden daha güzel.
Hayır, ben sadece bunu istiyorum. Bunu Meher annem verdi bana.
Pram? Koluna ne oldu?
Ne oldu?
Anne.
<gasps> Aman tanrım Pram, bu da ne? Pram, bugün nereye gittiniz siz?
Hastaneye Meher annemle birlikte gidip kan bağışında bulunduk.
Abla yani Pram.
Bu çocuk nasıl kan bağışında bulunur?
Abla aslında dün gece Pram...
Onun yaşını bilmiyor musun? Şuna bakar mısın? Gidip küçücük bir çocuğa kan verdirdi. Sen kendini ne sanıyorsun Meher?
Ha, tamam dinle dinle, sadece sakin ol, sakin olun. Meher, neler oldu? Hadi anlat bakalım.
Abla, Pram'ı kontrole götürdüm. Aslında dün gece Pram'ın idrarı koyu sarıydı. Ve içinde... Hayır, idrarında kan olduğunu söylersem daha çok sinirlenirler.
İçinde ne?
Hiçbir şey. Doktor ciddi bir şey olmadığını söyledi. Ama yine de test yaptırmak istedim. Bu yüzden onu hastaneye götürdüm.
Bize söylemeden mi? Onun üzerinde herhangi bir hakkımız yok. Ha? Öyle mi?
Yani...
Duyuyor musun, bize söylemenin önemli olmadığını düşündü. Meher, bunu sana son bir kez daha söylüyorum. Eğer bir daha...
Rahul tatlım. O yaşlandı. Sadece biraz kızgın. Özür dileriz Rahul. Özür dileriz.
Ah, dursana. Bollywood kraliçesi.
Harlin, şoför ne zaman gelecek?
Aa, aman tanrım. Nereye gidiyorsun?
Ludhiana, Kanada'ya gidiyorum.
Ah, yani Hindistan'a kısa süreliğine geldiniz öyle mi?
Aa, hayır. Harlin bize Pram'ın sarık törenine katılmamızı istedi ve tabii ki ona hayır diyemezdik. Buraya tekrar geleceğiz. Yeterince paramız var. Harlin yolculuk için ayarlamalar yapıyor.
Anne, Pram bugün uçurtma uçurmak istiyor. En azından bir süre ona eşlik edersen harika olur.
Madem öyle söylüyorsun seni kıramayız kızım.
Ne oldu anne? Alabildin mi?
Hayır, alamadım. Zavallı sefiller.
Ah, tamam, sana su getireyim.
Hah. Bırak şimdi suyu. Benim telefonumu bir arar mısın?
Bir dakika.
Ay.
Ha, anneciğim.
Onu bana ver.
Ben Namranayan.
Seni budala, seni işe yaramaz. Benim telefonumu çaldın. Bir de İngilizce mi konuşuyorsun?
Siz kimsiniz?
Siz kimsiniz mi? Ben Bayan Kulvar Count. Atari'nin muhtarıyım. Hemen bana telefonumu geri getir.
Üzgünüm. Bağışlanan şeyi istemek çok büyük bir saygısızlık.
Geç bu konuşmaları, geç. Telefonumu hemen bana geri getir. Yoksa sana dersini öyle bir veririm ki ne olduğunu anlayamadan... Ne? Telefonu kapattı. Hey cömert adam. Dua et bugün bayram. O yüzden seni bağışlıyorum. Eğer bayram olmasaydı işte ben sana o zaman insanların içinde yapacağımı bilirdim.
Anneciğim, neden kötü hissettin? Neden üzgünsün? Cito senin gelinin. O bile senin yüzünden inciniyor. Öyle değil mi? Bunu bir düşün lütfen.
Düşünmüyorum. Artık Cito'dan gerçekten çok sıkıldım. Hı!
Meher anne, hadi gidip birlikte uçurtma uçuralım.
Pram canım, sen uçur. Ben şu an uçurmak istemiyorum. Hı?
Meher anne, ama ben uçurtma uçurmayı bilmiyorum ki.
Canım benim, önce sen dene. Eğer yapamazsan o zaman gelirim. Tamam mı?
Tamam Meher anne. Meher anne, uçuramadım. Yapamadım.
Pram bak, bunu uçurmanın bir tekniği varmış. İşte internette gördüm. Hazır mısın? Evet. Başlayalım mı?
Evet.
Robbie!
<laughs>
<laughs>
Enişte, uçurtmamın sapını nasıl kırdın?
Pram canım, benim sırtım kırıldı. Sen uçurtma diyorsun.
Ah, şimdi sana uçurtma uçurmayı öğreteceğim. İyi izle. Ah! Oh! Ah! Ah! Oh.
Sen Param'ın uçurtmasını kırdın.
Evet, başkalarının yapamadığını şimdi o yapacak. Dev senamız.
Oo, lütfen Gini. Bu saçma ve yerel şeyleri yapmak aslında hiç bana göre değil. Bu düzenlemeleri sadece Pram için yaptım. Yoksa bu uçurtmayı ve diğer her şeyi kesinlikle sevmiyorum.
Alo.
Doktor, Pram'ın raporlarını 5'ten önce almanın bir yolu var mı öğrenmek istedim.
5'ten önce alamazsınız.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Şimdi uçurtma uçuracak kişi Kajol. Yani Meher abla. Hadi Meher abla, uçur onu.
Meher anne, Meher anne. Hadi ama lütfen gel bana bu uçurtmayı sen aldın.
Yani bunu uçurtmanın bir tekniği yok. Bu bir sanat.
<laughs>
Hepiniz uçurtmayı yanlış yöne uçurdunuz. Rüzgar tam o yönden esiyor. Pram, canım buraya gel. Sen de gel. 3 dediğimde uçurtmayı hızla fırlat. 1,
2,
3.
<laughs> Aman tanrım.
Meher anne, çok iyi uçurtma uçuruyorsun. Hadi onu keselim.
Keselim.
Evet.
Yenge, benim gitmem gerekiyor. Anne bütün hazırlıkları yaptı. Yani...
Ya, keşke biraz daha zamanın olsaydı. Teyzem uçurtmayı bile uçuramadı. Hadi gel. Teyze, onu ben uğurlayabilirim.
Hı? Aa, tamam siz gidin.
Hadi.
Robi enişte gelir misin? Şunu tutar mısın? Gel bakalım Pram, bırakma ama. Sıkıca tut.
Alo.
Aa, Meher anne.
Ah,
Ne oldu? Size onunla ilgilenin demiştim.
Pram.
Hadi canım gel benimle.
Ah, ne yaptın sen böyle? Ah.
Yaralandım Meher anne.
Tamam. Nasılsın? Pram canım, sen süper kahramansın. Süper kahramanlar ağlamaz ha? Hemen şimdi Meher annen seni iyileştirecek. Pram'ı nasıl yalnız bırakırım?
Affedersiniz. Söyle Meher.
Sarabjit, lütfen Doktor Sodi'den Pram'ın raporunu alır mısın?
Pram'ın raporu mu?
Evet, sana söyleyecektim ama sen çok meşguldün.
Pram'a ne oldu?
Dün gece Pram'ın idrarı çok koyu sarıydı. Ben de kan ve idrar testi yaptırdım.
Meher, biliyorum meşguldüm. Acelem vardı. Arayabilirdin ya da mesaj atabilirdin.
Sarabjit lütfen. Şu an bunların zamanı değil. Sonra tartışalım. Doktor Sodi telefonunu açmıyor. Lütfen test sonuçlarını gidip al. Pram beni bırakmıyor. Yoksa ben alırdım.
Tamam, merak etme, gidiyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.